İstediğin kadar çek. Bundan sonra kapat. Bir daha çek. Hocaya bastın mı?
Bastım.
He.
İlmet abi. Ben de öyle karı yerine gelince şey oluyor. Bir pipilik oluyor adamda karı yerine olunca.
<laughs> Oluyor tabii, oluyor. Olmaz değil.
Yani.
Şu anda İkbat abimin yayla evindeyiz.
He, açıklamayı yapalım. Doğru.
Ortam müthiş.
Ben sarhoşum, yemek peşindeyim.
Engin hocam serhoş yemek yapıyor. İbrahim abim Engin hocama yardımcı oluyor.
Aşçı yardımcısı.
Aşçı yardımcısı. İkmet abim kuzineyle ilgileniyor.
Yanıyor mu İkmet abi?
Yanıyor. Yanıyor.
Her şey çok güzel. Ben de bir duble rakı koydum. Cacığımı arıyorum.
Bana da rakı koyun.
O <laughs> benim değil. Engin hocanın o. Engin hocam rakı istiyor. Engin hocama rakı yok. Para nerede? Para yok.
İşte bu akşam
Çok içtim ya. Ben bugün çok içeceğim herhalde.
Herkes bardağın yanında mı?
Benim bardağım kırıldı abi.
Kırıldı abi, bardak var. Bardak var, bardak var.
Biberler pişiyor şu anda.
Usta.
Ha, tamam abi, tamam abi. Teşekkür ederim.
Ha, buraya bırakayım abi.
Tamam, oraya bırak.
Oraya getireyim mi?
Yok abi, burada kalsın ben abi.
İbrahim ağam bardak arıyor.
Gerçekten böyle güzel eserlerden bir tanesi. Hadi sizler de bizlere
Ne yapacağız? Yemek olarak ne yapacağız hocam?
Kıyma kavurma yapacağız da. Bana rakı koyun ya. Allah'ın coklusun ya.
Oh! Gaydamız da çalıyor bak.
Camı da açalım.
<laughs> Dine imeniye mi duyur elle bülbülüm çile, bilim çile.